Meral Akşener Cumhurbaşkanı yardımcısı olabilir mi? Olursa bu onun geçmişte Altılı Masa'nın Truva atı olduğu anlamına mı gelir? Bence değil arkadaşlar. Çünkü o orada sanki e, kasten yapmış olsa bile Kılıçdaroğlu'na posta koydu ve Kılıçdaroğlu aday olmasın, Kılıçdaroğlu aday olursa seçilemez dedi. Seçilecek de iki tane alternatif sundu. Birisi İmamoğlu, birisi Mansur Yavaş. Siz bunu yaptınız da buna rağmen başarısız mı oldunuz? E o masadan kalkmasaydı belki elliyi geçerdik, ne biliyorsunuz? Her şey eskisine döndü. Üstelik daha güçlü oldu. Mansur ve İmamoğlu da Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak dendi. Buna rağmen kırk sekizde kaldı hem de iki turlu seçimde. Kılıçdaroğlu aday olmayacaktı. Siz orada onu yapacaktınız ve Kılıçdaroğlu'nu arkadan iteklemeyecektiniz. Siz halk çocuğusun, seçilirsin, çantayı koysak seçtiririz zaten, bu sefer kesin demeyecektiniz. Ya seçilemezse diyecektiniz. Ha şimdi Akşener ister Trump'ın yardımcısı olur, ister Reis'in yardımcısı olur, ister gider Putin'in yardımcısı olur. Tamam mı? Yani teklif gelirse Trump'ın yardımcısı, Trump'ın danışmanı da olabilir. Sizi ne ilgilendirir? Bu onun Truva atı olduğu anlamına gelmez. Sanki Truva atıydısa bile Kılıçdaroğlu aday olmasın dedi o. Siz orayı ıskalıyorsunuz.